Başlayalım arkadaşlar. Ben çıkıyorum, bu kaplumbağa saysın. Kendisi çok istekli, hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son rakamımız on. Tebrik ederim arkadaşlar, ona kadar saydık. Şimdi hadi gelin bir tekrar daha sayalım ha. Tekrardan zarar gelmez. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tebrik ediyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Umarım videomuzda eğlenmişsinizdir ama size çok güzel bir şey göstereceğim. Bakın burada kimler var? Geçen videomuzda izlemiş olabilirsiniz. Kendilerine çok selam var. Selamlar dostlarım, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, evinizde kalın, sağlıkla kalın diyorum. En kısa sürede parklarda buluşmak üzere, görüşürüz.